Peki neler var bu kataloğun içerisinde? Kataloğumuzun içerisinde cilt bakım ürünleri var. Kozmetik var, temizlik var, sağlık var. Yani aslında hepimizin hayatında var olan şeyler var. Peki farmasiye ilk adımı nasıl atacağız? Biz farmaside önce kendi marketimizi değiştireceğiz. Sonra çevremizin marketini değiştireceğiz. Peki kendi marketimizi değiştirmek nedir? Nedir? Hemen anlatıyorum ben size. Sizin diş macununuz ne? X bir marka. Marketten aldınız. Farmasi diş macunu var mı? Evet var. Farmasi diş macunu varken, siz marketin diş macunu kullanırken farmasiden para kazanabilir misiniz? Hayır. Çünkü önce kendi marketinizin değişmesi gerekiyor. Çünkü neydi farmasi? Sağlığımız için. Sağlığımız için farmasiyi tercih etmeliyiz ve sağlıkları için arkadaşlarımıza farmasi ürünlerini önermeliyiz. Peki ne var farmasi ürünlerinde? Mesela diş macunun farkı ne dışarıdan? E, florürsüz. Yani diş macunu dişlerinize de sağlığınıza da zararsız. E bu durumda siz bu diş macununu önermekten çekinir misiniz? Hayır.